Merhaba arkadaşlar. Bugün yine kaldığımız yerden Minecraft'a devam ediyoruz. Uuu. Allahu Ekber. Aman Creeper. Aa. Buyur. Buyur buyur buyur. Patlatamaz. Ya şundan çık. Öleceğim. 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 Anam ki. Aa, çık şundan. Hadi. Ama bitiyor. Öleceğim. Sati ben gun dun gun. Anam ki. Aa, çıkamıyorum. Ben niye böyle bir mallık yaptım? Aa, geçenki bölümde ev yaptık. Ama tabii yarısı. Ne? Dur. Acıkmışız. Yemek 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 yemek. Koş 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 koş. Döndür dön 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 döndür. Hadi hadi hadi. Koş. Aha. Böyle bir şey yapmıştık. Creeper gelmesin diye. Ana. Ne lan bu? Ona bastım. Allah. Ne oldu ki? Bir şey mi oldu lan? Dur bakayım, ayaklara gidiyor. Yok. Hiçbir şey olmamış. Neyse. Yani ilk bölümde şöyle bir ev yapmıştık. Camını falan koyduk. Sonra bu şeyi yaptık. Böyle. Burayı yaptık. Yani şimdi yine yapacağız. Küreğimiz nerede bizim? Kürek yok. Kürek yok. Odun lazım. Dı dı dı. Direkt aklıma geldi oradan. Odun, odun, odun. Oraya nasıl çıkacağız? Madencilik özelliklerimi kullanarak oraya çıkabilirim. Çık çık çık. Buyur. Çık şuradan. Ve zirvedeyim.
Evet. Odun. Ben odunu toplamıştım. Niye yine?
Yine başarı verdik. Neden? Aa.
Düşünsene bir anda oyun başlamış. Aa yok lan. O meşe odunu değil ki. Biz oyuna ilk başladığımızda hangi ağacı kırdık ilk önce?
Meşe odunu. Değil mi? E bu hangi odun? Ne lan bu? Bu ne? Huş ağacı. Yani o yüzden olabilir. Tamam, tamam. Kürek bir. Kürek iki yok. İlk önce şurayı. C. Yok. Ver önemli. Arkadaşlar bakın görüyorum. Tamam mı? Şu anda on bir aboneyiz. Ama abone olun ya. Like atın. Yani sizin için uğraşıyorum. Helalinizi istiyorum. Siz bir tane abone atmıyorsunuz ya. Şu anda on bir aboneyim yani. Biraz yükselelim arkadaşlar. Hem yükselelim de ne olur? Daha iyi videolar çekerim size. Daha iyi videolar çekersem daha mutlu ederim. Yani bu ne demek? Cevap. İnşallah taşımız yeter bu yere. Bence yeter de. Tın tın. Gitmeyecek deme lan. Gitmeyecek deme lan. Oh yetti. Üç tane. Woohoo! Üç taneye de bunu şey yapayım. Tın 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 tın. Oo, temiz hava. Uhu.
Temiz ol. Uuu.
Bir anda creeper geliyormuş bize.
Evet, bizim taş yerimiz neredeydi? Biz taş mağarası yapmıştık. Neredeydi o?
Buralarda bir yerdeydi.
Ha, burada.
Kimse var mı? Yok. İyi ki de meşale koymuşum.
Kaç tane? Ee, bir stek kırk altı taş yeter bence. Tıtın tın. Bir sürü toprağımız var. Yani bu topraklarla gökdelen bile yapabilirim. Evet. Taşı gösterdiğimi biliyorum.
Gülme. Vaa.
Sırayı bozuyordum derken
Akşam oluyor, yapmam gerek.
çünkü beni yerler.
Sohbette kimse konuşsam acaba? Hmm. Dönür. Aman tanrım.
Benim ismim oyuncu mu?
Oyuncu mu? Hayır. Ya abicim olmaz ama böyle.
Unutuyordum seni. Bence ilk önce yer. Don da ting tong ting atan kon tong atan.
Yine korkunç bir ses geliyor ya. Aa.
Bence yetmeyecek. Bence yeter he. Ya toprağı kazmadan önce kocaman gözüküyordu.
Şimdi nasıl küçücük oldu?
yirmi dokuz tane yer var mesela.
Vaa.
Du du du. Du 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 du.
Evimiz çok güzel oldu ya.
Allah çok iyi oldu.
Bir şey demiyorum ama çok iyi oldu. Yani. Bence yetti. Yani inşallah yeter. Çünkü küçücük bir yer kalmıştı. Değil mi? Hadi küçücük kalsın.
İnşallah da yeter. Dın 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 dın.
Yetmedi.
Kaç tane? Üç mü? Sayamıyorum ki. Bir, iki, üç, dört. Saymayı unuttum bir yandan. Kıdı kıdı tık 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 tık. Gir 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 gir. Saldır oğlum.
Nedense bütün her şeyimiz çift. Neden böyle? Her şey çift. Yani tek olan hiçbir şey yok. Aa, kapı yapacağım. Aklıma şimdi geldi ya. E şu oyunda hep gıcık oluyorum ya. E bir Minecraft oyununda kapı sence üç tane mi koyulur, iki tane mi koyulur? İki tane koyulur değil mi? Ama Mo-, Mojang bilerek bir tane bak üç tane veriyor. Bir tane fazla kalıyor. Bunu ben ne yapayım? Atıyorum. Gidiyor.
Şimdi merdivene de taş yapalım. Bayağı taş lazım. Ee, bir stack yeter. Çünkü merdivene dekorasyonlar yapacağım.
Hayır.
Neyse bir tane daha yedek var. Minecraft'ta en önemli şey ne biliyor musun? Kazma. Çünkü kazma olmazsa sen bir hiçsin. O sırada koyun. Ne alakalı?
Ben olmasam sen yoksun burada. Direkt vursun taklit gibi.
Yok lan, koyun değil. Et olmasa et olmasa bir yerim elma yerim. Değil mi? Elma yerim. Balık yerim. Yani bir dakika. Balık da et değil mi? Evet. Balık da et.
Balığın eti. İzleyici bey, izleyici bey. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Woohoo.
İnşallah taş yeter ya. Elimle kırarım, hiçbir şey olmaz.
Evet, tahtadan bir halı da yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dur. Dur şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani yirmi tane. Değil mi? yirmi tane taş lütfen. Abi de tamam var. Akşam oluyor. Dile koymak, dile koymak. En mantıklısı o. Koşamıyorum. Çünkü açım. Bir tane kalmış. Du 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 du. Böyleydi. Bir demir çağına geçemedik ya. Bir demir çağına geçemedik hocam. Böyle bir şey yok.
Yalnız ev bitti. Sadece merdiven kaldı. Evet. Sadece merdiven.
Hayır.
Akşam mı oldu yine? Yok.
Ulan çok uzaklaşmışız lan. Yine mi? Wow.
Tık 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 tık. İnşallah Creeper gelip de patlatmaz. Bütün emek gider.
Hayır.
Yalnız ben öleceğim.
La.
Şimdi ben buradan nasıl ineceğim? İnşallah üç kalp.
Uuu.
Yarım kalbim, yarım kalbim, yarım kalbim, yarım kalbim. Aa! Şunları yemem lazım. Hı hı.
Kulaklık çıkıyor. Olamaz.
Bayağı varmış.
Ne olacak şimdi? Ya neyse. Arkadaşlar.
Yani
Bugünlük yeter bence.
Bugünlük yeter. Yani bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yarın ee, internet kafe simülatör oynayacağız. Sakın kaçırmayın. Abone ve like atmayı sakın unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Hepinizi tek tek öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay. Oyunzamanı.